Here we go!
Sevgili YouTube, Orhan Yücel kanalına, eğlencenin adresine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Call of Duty 3 oynayacağız. PlayStation 3 versiyonunu sizin için PC'de oynayacağım. Lafı çok fazla uzatmadan kulaklığımı takayım. Şu sinematiğin tadını çıkarayım istiyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet. Vay vay vay. Eskiden de güzeldi değil mi? <laughs> Eski günler güzeldi. Askerlerin koşuşuna falan bak ya. Süperler valla. Şöyle bir saatlik deneyim geçirelim istiyorum. Bir saat şöyle bir izleyelim bakalım. Call of Duty 3'ü hatırlayacak olanlar var mı? Mesela bizim moderatörümüz Venom. Abi ben unutmuşum onu diyor. Bakalım inşallah hatırlatacağız ona da. Oo. Henüz daha açılış sinematiğindeyiz. Elimden geldiğince kontrolleri uyarlamaya çalıştım klavye mouse'a. Belki bazı yerlerde zorlanabiliriz. Şimdiden söylemek istiyorum size. Bir de aim konusunda bir sıkıntı var maalesef. Olabildiğince ayarlamaya çalıştım ama dediğim gibi bir saat oynayacağım. Beğenilirse devamı gelecektir tabii ki Call of Duty 3'ü merak edenler için. Ben aslında Call of Duty serisini bitirdim kanalda, biliyorsunuz. Hemen hemen bütün Call of Duty'ler var. Bunu da neden bitirmeyelim? Neden arşivimizde Call of Duty 3'te bitmiş olmasın diye düşünüyorum ve başlayalım lafı fazla uzatmadan. Single diyeceğim. <clears throat> Yeni oyun diyeceğim. Evet dedim, okey dedim. Normal olarak başlayacağım çünkü hard'da oynayamayabiliriz.
June 4th, 1940.
Çünkü dediğim gibi aim biraz problemli.
Nazi forces enter Paris.
Hadi bakalım.
Within 10 days, they control the entire city.
Vay be, şöyle eskiye gittim ya. PlayStation 2'de de vardı değil mi bu, yanlış hatırlamıyorsam?
By June 13th, 1940, the Parisians have evacuated, with the Nazis enforcing a curfew on its few remaining native inhabitants.
2'de vardı doğru. Sonra 3'e de gelmişti filan. Bak bak yürüyüşlere bak, bak yürüyüşlere.
Former City of Light waits for the Allies to arrive and lift the shadow that has fallen over Paris.
Vay yavrum be.
However, the heroism of D-Day will have been for nothing if the Allies cannot hold the land beyond the beaches of Normandy.
Ah ah, savaşın kötü yüzü işte. Gerçi savaşın iyi bir yüzü yok da. Bak bak, eller senkron değil bak. <laughs> ST Low. <clears throat> Hadi bakalım. Call of Duty 3. Saint Lô, France. 1944.
You missed.
<clears throat> Arabaya falan bak abi, koltuklar gördünüz mü?
Little bastard's gotta be the sorriest shooting I ever saw.
<laughs> Çok iyi ya.
Let's see you do better, Huxley. Hey, you! What's your name?
Hey sen.
Nichols, right?
Senin ismin Nikos muydu bakayım?
Come get your gun. I got $5 says you can't hit four in a row.
Gel şu silah al bakayım. <laughs> Evet başlıyoruz. Hadi bakalım. Dediğim gibi aim konusunda biraz problem olacak. Ama halledeceğim.
There you go.
Ne diyor? 4.
4 helmets in a row, you win $5.
4 tane okey. 1 2. Gördüğünüz gibi biraz burası problemli. 3. Dön lan. Dön lan. 4.
Right on the button.
Tamam mı? Oldu mu? Var mı başka? Al. Al ulan al. Bunu nereden çıkardın ya? Bakayım. Hop. Lan. Tamam.
Did you see that?
Gördüm gördüm. Ne heyecan yaptın ya. Bomba attık ya.
Hey, Nichols, keep watch for me. I'm gonna bag me a few of these. Oh, nice. There's smoke grenades in here, too.
Ne heyecan yaptı adam ya. Ne var? Aldım tabii ki.
See if you can get one in that old barn there. You want to try cooking one off?
R2. Nereye buraya? Okey. Şöyle yapmıştım R2'yi sanırım. Lan at. Abo. <laughs>
You're supposed to throw the grenade, not the pen.
Hoppa. Aa, o boşa gitti. Yuh, oraya mı attım ben grenade'i? Bir daha. Şöyle yaparsam sanırım bu iş olur. Evet. Yes. Oldu mu müdür?
You got a good arm, Nichols.
Ne var? Smoke var şimdi. Smoke'u aldım.
Come on, Nichols.
Smoke ne yapmıştım?
Let's see you use a smoke grenade.
Aa, o dürbünü değil mi? Smoke'u saldım abi.
Nice one, Nichols. Damn, Dixon's looking right at us.
Ha, o güzel.
All right, Nichols. You're all ready for Jerry. Hey, Dix! This one's a born natural.
Evet, diğer tarafta görevimiz var değil mi şimdi? Şurada.
Requisition, okay?
Well, that sure showed 'em. Guys, <clears throat> there's Nazis wearing helmets, too.
Şurada, şurada, şurada.
What do you say we go find them? Gather up weapons and ammo and get on that truck.
Burada değil miydi?
Move!
Şşş. Burada değil mi lan? Ha tamam. Doğru, okey. Burada şu vardı, evet, sandık.
Nichols, grab a Thompson from that crate in the supply tent.
Bu sandığı açacaktım ben bir şekilde.
You're gonna need it where we're going.
Hangisiyle açıyordum? Uh-oh. Bomba attım.
You may have to bash the crate open with your rifle.
Ha şöyle, tamam.
Supply sergeant likes to nail everything shut.
Silah aldım. Ne diyor? Silahı değiştir. Switch diyor. Silahı da switch'tim abi.
All right, everyone on the truck, let's go.
Mükemmel. Herkes kamyona hadi gidelim diyor. Peki. Hadi bakalım. <clears throat> Dixon burada. McCord burada. Şu kim?
I'm McCullough. Two rules.
Rule 1.
Huxley.
You're no good to me dead.
Huxley'e bak ya.
Rule 2. What difference does it make? You'll all probably end up dead anyway.
Well, that was sure inspiring.
You want inspiration, Huxley? Read a poem. Sarge is 10 times the soldier you'll ever be. Okay, listen up. Today, we're on a secret mission to get coffee and donuts. Problem is, the Germans drank all the coffee and ate all the donuts. So now, we gotta go kick their asses.
Or we could just stay back at the base and eat those nice French rolls they got.
We'll be providing ground support for Task Force C. We're coming in from the west flank. And guys, remember rule number 1.
Okey, unutmayacağız. Birinci kural hatırlayın.
Oh, man, I love that smell. It smells like home. The Germans are this far out? I thought we had this area.
Abi iki adım önümüzdeler o zaman ya bunlar.
It's been like this for weeks.
Hey, wait up!
You got it, Bueller!
Tell him to slow down!
Hustle up, Private. Come on, boy, hustle.
Almost there, Bueller. Come on, come on! Come on, you can make it!
Hadi la koş la.
Come on, guys, this isn't funny!
Aha.
Oh!
Allah kahretmesin. Hoppa. Ben ne düştüm? Abi yalnız buraları ben de hatırlamıyorum ya. Bende de yok. Lan ne oluyor? Bizimkiler.
Hang on. On your feet! We gotta form up with the sword! What unit you with, Private?
Guzzo, Private First Class, 3rd Squad. Our CO bought it back in Martinville.
Çök çök çök. Oo.
All right, you're with us. Medic!
I'll stay with Santores.
Abi hemen arkamızda savaşıyorlarmış zaten.
No, you're with me now. End of discussion, Private.
Niye öyle bir şey yaptık?
Dixon, take Huxley and backstop our armor. The rest of you, including you, are with me. Over the top. Move up!
Abi oradan kendini atlardın aslında ya. Ne, ben de mi geleyim? Hadi. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Oo. Lan hadi öleceğiz şimdi.
Take cover!
Abi. <laughs> Anam anam. Kaç. Bombe vardı yanımda. Dediğim gibi arkadaşlar oyun biraz konsol mantığında çalıştığı için bazen ufak tefek böyle eğimsizlikler olabiliyor. Normal.
Yani onun için bir ayar daha yazmak lazım. Çünkü mouse şu anda en hızlı da olsa bile o maalesef şey durumda. Ayarlanmamış durumda. Ama ayarlanabilir. Biraz daha üzerinde çalışmamız lazım. Abi ben bir dakika, şey nerede benim? Oh. Hah, bu nerede, burada? Abi orada ateş vardı, adam yok ya. Güzel, onu da çökerttik. Hadi move'dum hadi. Abi. <laughs> Sahneye bak ya. Şöyle olabildiğince hızlı ilerlemek istiyorum. Daha çok yer göstermeye çalışacağım size bir saat boyunca ama. Yürü git. Manyak. Ya sen bizdesin. Lan bir çekilin, çıkayım oradan. Aa, çıkamıyorum. Ha, çıktım. Ama çıkamadım mı? Çıkamadım. Ha, okey. <clears throat> Abi nasıl sürünüyorsunuz ya? Çok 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 çok. Kalk abi, nerede o? Aa, okey. Lan jump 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 jump.
To the south! Come on, let's go!
Hadi az daha ilerleyeyim.
Building! Get a pineapple in there! Nichols, you're on point.
Hadi bakalım şimdi buradan şöyle. Abi. Lan. Allah seni kahretmesin. Oo. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi, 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 hadi. Lan o hangisiydi? <laughs> Üçgen hangi tuş yapmıştım ben? Hadi. Aha. Hoppa. Lan lan lan.
Lan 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 pis herif. Abi bastım ya. Ne kapıştık ya. Hadi lan. Ah. Bu sefer vurdum vallahi. Dipçik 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 dedim.
Filthy German son of a bitch. Good work. What's that tank doing just sitting there?
Şu an PlayStation 3'te gördüğünüz orijinal grafikte görüyorsunuz.
Taking cover if it's got any sense.
Hatta bir tık daha iyisini görüyorsunuz.
Guzzo, get down to that tank.
Ama şöyle daha da güzelleştirip 4K'ya da çekebiliriz bu görüntüyü.
Tell him we can spot target. Why me? You're a radio op, aren't you?
Grafiğin üzerinde biraz çalışarak yapabiliriz bunu da.
I'm not asking, Guzzo. Spot target for Guzzo.
Ne, ben çıkmayayım mı? Heh, okey. Abi orada adam var. Ama buradan zor gibi.
You pick out target. I'll give the driver their position, all right?
Of of of, tankın üstüne bindik. Güzel.
Shoot! What's up? Cross some target!
Bak yapıyordum güzel. Ah şöyle ya.
Left corner building, 70 meters, German squad, second floor.
Çökert onu. Oo güzel. Bir de şurada var abi.
Target destroyed!
Ya normalde bu tuşu ayarlı gördüğünüz gibi ama bir enteresan.
Ground machine gun, 75 meters, top floor, three-story house on the right.
Bazen olabiliyor bu. Bir de oraya çökert abi. Şunları zaten birazdan indiririm aşağı. Bir de şurada var abi.
Keep hitting them! You got him! MG-42, 60 meters, right corner building, ground floor.
Güzel, onu da hallettik.
You got him! The intersection looks clear. Move up and we'll keep an eye out.
Ben tankla gidiyorum ama sıkıntı olmuyor değil mi? <laughs> Çok iyi. Aa orada da var. Müdür orada da MG var.
Keep up the fire!
Ground machine gun, 75 meters, top floor.
Güzel, onu da bildirdik.
Three-story house on the right.
Dön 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 dön. Bak bak hoppa. Bam.
Need another round on that target.
Güzel, devam et abi. Tankçı abi devam et.
Nice shot. They ain't getting up. There's more ahead. Move up.
Müdür bunu sen de yapabilirdin ya. Niye ben sadece ben? Neden sadece ben? Başka var mı? Başka var mı? Var mı? Şu çatıda var mı acaba? Nereye gidiyoruz lan? Ona döneceğiz.
German tank.
Of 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 abi. Aha. Aha burası.
Get fire over there now. We got a Panther on the left. 40 meters.
Çak çak çak. Ya bu tank buradan görmüyor muymuş onu ya? Çak abi. Oo güzelsin.
Nice shot. They ain't getting up.
Tabii ki nice shot abi lütfen. O kadar şey yaptık burada.
Welcome to the party, guys.
<laughs> Nişan aldık.
Task Force C is moving up.
Vay be, şöyle baktım da. Oyunlar nereden nereye değil mi?
Incoming mortars. Have to get off this road.
Nereden geliyor?
It's about to blow.
Aa, Panzer Blow dedin ama ben onu daha duyduğumda cortladı Panzer. Hadi gidelim abi. Let's move.
There! Get to that cafe!
Aha. Yine birileri atlamasınlar üstümüze. Aha ekip geldi abi.
A few minutes, this place will be down around our ears.
Hey be. Ulan var ya çok iyi ya.
Fancy seeing you here, Sarge.
It's going to hell in a hacksaw out there. You run into much trouble?
Nah, but Jerry sure as hell did.
This place will be rubble inside of 2 minutes. We can't stay here.
Wait a minute. God damn it. Where is everybody? Sound off!
Ah, screw that. We have to fall back. That's it. I'm falling back.
Frank!
Lan.
Frank, put the gun down. Let's just all calm down here.
You're not crazy enough to shoot me.
Desertion's a capital offense, Guzo.
O elindeki odunu yere indir müdür.
Shooting you won't be crazy. It'll be the sanest thing I've ever done.
Lan oğlum.
Frank, come on now.
Tövbe ya. Lan orada o kadar savaş var ya. Şunu indir aşağı.
Guys, we got ourselves a tunnel here!
Aha. Tünel mi buldu?
Looks like we got a way out.
All right, we're bugging out. Move! We'll continue this later.
Nichols, let's go.
Hoppa. Güzel.
Go, go, go!
Hiç ben de bakmadım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Nasıl olsa orada çarşaf olacaklar diye. Bak bak. Sen bendesin. Sen de bendesin hadi. Okey. Çık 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 çık. Lan oradan vurabilsek var ya çok güzel olacak da. Eskiden yokmuş işte buradan vurmak. <laughs> Abi nereye kadar mı vuracağız ya? Siz onu vurursunuz herhalde. Arkalarını dolaşayım diye uğraşıyorum. Bak bizimkiler burada. Ben hızlandıkça bizimkiler de hızlanıyor abi.
Keep on 'em!
Lan bomba attım, patlamadı bomba.
Germans! Ground squad! Let's move!
Pisliğe bak pisliğe. Temiz mi burası? Güzel. Aa ne oldu?
Nice work, boys. Check your ammo levels.
He iyi işte. Oo.
Counterattack!
Abi sniper yok mu ya? Biz sniper'aydık.
Hold for support!
Hoppa tank var abi. Panzerfaust falan yok mu ya? Bakayım.
Fire in the hole!
Aa, yok. Of.
Keep holding!
Adamlar çökertme yapacak. Vallahi ben söyleyeyim, çökertecekler.
Hang on! Support's coming!
Bir de onu nasıl indireceğim ben ya?
Move it!
Support's on the way! Pull!
Vallahi kaç tane granatı attım vallahi. Al bir granatı daha.
Pull for support! One less to worry about!
Aha. Vallahi bitti. El bombam bitti abi.
All right, let's move out!
Abi nasıl move ya? Bence ben aşağı ineyim.
Keep holding!
Lan lan lan. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Of.
Go, go, go!
Evet, hazır ölmüşken burada bence mola verelim istiyorum ben. Çünkü devamını çok merak ediyorum. Hakikaten merak ediyorum. Video şeklinde değil de canlı yayın şeklinde de açmak istiyorum aslında sevgili kardeşlerim. Çünkü canlı yayında sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Sizlerin de söylemlerini merak ediyorum. Emülatörle çalıştırmam gerektiğini düşündüğünüz başka oyunlar varsa belirtin. Bunun dışında emülatör oyunlarımız artık daha ağırlıklı olarak gelecek. Sırada God of War 3 falan var, merak etmeyin. Onlar hepsi sırada listede. Sadece işte bu emülatörle uğraşmak için biraz zaman ayırmam gerekiyor. Zaman bulduğum süre içinde emülatörleri sıkıştıracağım aralara. Call of Duty 3 bunlardan bir tanesiydi. Neden Call of Duty 3 oynadık? Biliyorsunuz kanalda Call of Duty serisi var. Neden 3 olmasın dedik. 3'ü oynuyoruz. İlerleyen vakitlerde dediğim gibi eğer devam istenirse, yani videonun devamını merak eden varsa modlanmış halde yine devam edebiliriz. Bunun dışında sevgili kardeşlerim hepinize teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki buradaydınız. İyi ki videomuzu izlediniz. Ailemize hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Game over.